Şu an canlı yayındasınız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Airsoft Pro'nun canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz çok büyük bir gün Airsoft poligonculuğu adına. Neden büyük gün? Artık poligonculuğu evirdik değil mi Mehmet? Ferdi.
Kesinlikle öyle.
Yani artık tamam diğer poligonlar da güzeldi. Bizde de devrilen hedefler vardı, kağıt vardı ama artık işi tam simülasyon merkezine çevirdik. Yani zaten Mehmet de Ferdi ekranı çok daha önce biliyordu ama şu anda siz mekanda bayağı bir deneme yaptınız değil mi yani dün?
Bakalım biz pazartesiden itibaren aktifiz.
Ya ama siz şu anda tabii bayağı bir atıyorsunuz yani.
Bayağı bir mermi attık. Denemelerden, testlerden geçti.
<laughs> Yani şey değil hani ya şu anda olumlu dönüşler var.
Hiçbir problem yok.
Gerçekten hatta gelen müşteriler falan da beğendi. Güzel bir gelişme olacak. Burada hemen şeyi duyurmak istiyoruz. Alfa sezonu vardı biliyorsunuz turnuvada. Bu turnuvayı artık 3 poligon, yani 3 tane atış simülasyonu birleştireceğiz. Yani nasıl olacak? İstanbul, Airsoft Pro Ankara, GG Poligon Ankara olarak kapışacağız. Ankara 2 biz tekiz ama yeteriz bence. <laughs> O şekilde olayı çözeceğimizi düşünüyoruz. Bu ne oluyor? Daha çok insana katılırız, ulaşırız. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle ya. Katılımcılar açısından da çok avantajlı bir sezon olur.
Hı hı.
Hem bireysel markalaşmalar açısından hem de isimlerini duyurabilmeleri açısından bence güzel olur diye
Tabii. Ya
Ya her şubenin farklı şey var yani bir
düşünüyorum.
müşterisi.
kitlesi var.
Ya bir de şöyle olacak. Zaten bir madalya alacak finalistler. Değil mi? Yani bir madalya alacak. Bir de kupa var. O kupayı hem kazanan alacak hem de o. Misal burada aynı zamanda 3 poligonda kendi arasında bir ufak bir kapışıyor gibi olacak.
Evet.
Doğru mu?
Evet, aynen.
Yani nasıl olacak? Örneğin diyelim ki GG Poligon Ankara hem birinci, ikinci çıkarttı. Ne oldu? Altın ve gümüş gümüş kupa ona da gidecek. Belki ilerleyen zamanlarda yani o kupalara göre de güzel bir puanlama sistemi de yaparız.
Valla ben atıcılarıma güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
Yani
Yani Ferdi sen?
Herkes güveniyor.
<laughs> Çünkü şurada şöyle bir detay var arkadaşlar. Ödül biliyorsunuz birinciye 3 gram altın, ikinciye 2 gram, 1 gram kupalarda falan bayağı bir ödül havuzu var. Yani kazanan ondan kurtulacak. İkinci, üçüncü çıkaranlar da kaçacak o tutarlar. Şimdi burada hemen zaten bunu duyurduk. Ben burada Mehmet'e biraz seninle konuşmak istiyorum. Sen 2016 yılından beri bu poligonculuğu yapıyorsun.
evet doğrudur.
Aslında hani Airsoft Pro tam 2014'te kuruldu ama 2014'ten 2019'a kadar biz biraz hani içerik üretme, ürün satış, takım, organizasyon, yani saha organizasyonu kısmındaydık ama biz 2019'da tanıştık ama güzel bir ivme kazandık işte Ankara şube falan ama şimdi bu dijital hedefte sen bayağı bir yenilik oldu senin için ama hani senin yani neden bu dijital hedefi tercih ettin?
Biraz daha saha organizasyonları evet.
Çünkü sonuçta sen adı nedir? 4-5 yıldır bu zaten kurulu bir düzenin var. Kağıt hedefin de var. Hani belki gerek yok gibi düşünebilirdin ama Neden bunu tercih ettin?
Şöyle, yani kullanıcılarımıza farklı ürünler sunmak, bunca zamandır sabit müşterilerimiz var. Onlara farklı bir alan oluşturmak onların da hakkı diye düşündük. Sektörü takip etmek gerekiyor. Dünya dijitalleşiyor. Ve çok kurumsal ve çok kaliteli bir hedef olduğunu düşünüyoruz bu anlamda. Bakalım ilerleyen süreçler bize ne gösterecek, nasıl bir yere evrilecek bilemiyoruz.
Tabii. Ya zaten şu anda yani gerçekten büyük bir adım atıldı. Yani şöyle söyleyeyim, hani tamam biz Airsoft Pro, İstanbul ve Ankara yeniyiz. Tabii yeni olanların böyle yeniliklere girmesi çok iyi. O yüzden seni tebrik ediyorum kardeşim. Çünkü sonuçta sen 2016'dan beri girmişsin.
Teşekkür ederiz.
Ankara'da da marketin büyük bir çoğunluğunu elinde bulundurmana rağmen hala kendini geliştiriyorsun. Yani şu anda zaten bizim poligonculukta yaşadığımız en büyük sıkıntı da o. İnsanlar çok kendini geliştirmiyor değil mi diğer poligoncular yani?
Ya muhakkak bizim sektörün çıtasını belirleyebilmemiz adına bir şeyi temsil etmemiz lazım.
Hı hı.
Bunun için yeni yatırımlar yapmamız lazım. Kazancımızın büyük bir bölümünü yatırımına harcıyoruz zaten bu anlamda.
Yani burada zaten şey var. Biz normalde bu dijital hedefleri Airsoft Pro franchise'de, yani marka adında yapacaktık ama sektörün de gelişmesi istiyoruz. Çünkü Airsoft Pro hep marka, yani Airsoft'u bir şekilde geliştirmek arzusu içerisinde olan bir marka. Hani sadece bizde olmasın, GG Poligon'da da vizyonumuz da tuttuğu için gerçekten tercih ettik yani orada.
Muhakkak yani ilerleyen dönemlerde işte çeşitli konsey çalışmalarımız var. Turgay Bey zamanı gelince açıklar. Bununla ilgili bir kalite standardı üzerine zaten çalışıyoruz. İnşallah biz de bu oluşumun içerisinde bir noktada olmak arzusundayız.
İnşallah yani birlikten kuvvet doğar. Hani çünkü tek başına bazı şeyleri tek başımıza yapamayız.
Kesinlikle öyle.
Yani burada hatta az önce ciddi toplantılar yaptık işte bu turnuvayı falan. Ha, inanın ben bütün detayları düşünmeme rağmen yani yarım saat içerisinde değil mi? Bayağı yenilikçi düşünceler, fikirler de geldi falan.
Fikirler çıktı.
İşte 3 noktada da bir abonelik sistemi falan olacak. İşte kart sezonu falan da başlayacak.
Kesinlikle.
Yani işi artık çünkü biz artık poligonculuğun yani Airsoft'u hak ettiği yere getirmeye çalışıyoruz. Doğru mudur yani?
Tabii ki mücadelemiz bu yönde.
Mücadele yani çünkü diğer türlü atıyorsun 10 tane devirdim peluş hayvanı al git. Hani bu bir noktaya kadar yani doğru mudur yani?
Bir noktaya kadar da bence zaten bunun tarihi bu noktadan sonra devam etmeyecek diye düşünüyorum ben.
Evet. Aynen. Hani biz burada taşın altına elimizi koyduk. Zaten burada Mehmet asıl diyorum yani burada aslında Mehmet'in yaptığı gerçekten takdir edilebilecek cinsten.
Teşekkür ederim.
Çünkü şey de diyebilirdi adam ya arkadaş ben zaten oturmuş kardeşim hani devam ediyor. Yürüyebilirdi ama böyle bir şey yaptı. Zaten Ferdi de burada Airsoft Pro markası adında yani güzel çalışma yapıyor ama tabii tam geliştiremedik. Sebebi pandemi sebebiyle doğrudur.
Evet.
İlerleyen zamanda bilmiyorum sende de bir kiralama hizmeti falan da olacak.
Tabii oyunlara katılım için kiralama hizmetleri olacak.
Yani bir de şey var, lafını kestim Ferdi. Bu noktada bir de takımların da gelip toplantı yapabileceği falan değil mi? Hani Ankara'daki.
Tabii işte şu kısıtlamalar sona erdikten sonra Ön tarafımızda işte kafe bölümünü de <laughs> şey yapıp aktif edip burada tabii birçok toplantı, aynı zamanda gelip güzel zaman geçirme imkanı da tanıyacağız herkese.
Biraz daha ses yükselt, bağır. Heh. Sen uzaktasın ya, bağırman gerekiyor abi. Aha. Tabii. Ya burada kiralama güzel oluyor. Yani o konsepti, yani hobinin gelişmesi adına. Çünkü
Ya bir de şimdi bu kiralamayı insanlar gelip hani paintball tarzında oynamayacaklar. Çünkü profesyonel bir takıma dahil olacaklar.
aynen.
Profesyonel bir airsoft takımıyla oynayacaklar.
Tabii. Ya şeyin o konseptinde değil. Onu da altını çizerek belirlemek istiyoruz. Çünkü şu anda İstanbul'da yapılan bazı kiralamalarda hani kötülemek için söylemiyorum. Belli bir sayı yakalaman gerekiyor. Ama onda da sen ne yapacaksın? İlk başta 5 kişiyle falan dahil edeceksin.
Evet, maksimum 5.
Çok kalabalık yani şey, yani amaç, buradaki amaç şey değil hani çok kiralayamıyorum. Ama buradaki ticari değil.
Ticari değil.
Buradaki olay çünkü Airsoft hobisi pahalı bir hobi ama pahalılıktaki kısım ben her zaman için şunu söylüyorum. Bir kez para yatırıyorsun ama o parayı yatırıp yatırmaya değer mi değmez mi için bir kiralama yapması.
Kesinlikle sektördeki bir eksikti zaten.
Evet.
Aha.
Ferdi abi de bunu tamamlayabilmek maksadıyla bir girişimi var.
Tabii yani şu pandemi bir netleşsin çünkü şey var hani inanın artık ya şu anda bir hafta sonrasını bile planlayamıyoruz. Hani şey var hani Haziran ayında zaten iş netleşmiş olur.
Kesinlikle öyle.
Büyük ihtimalle Ağustos'ta bunun bir şeyi duyurusu falan yapılır büyük ihtimalle. Yani faaliyet hatta daha da hızlı da olabilir.
Bence de. Ya şimdi zaten herkes sezonun açılmasını sabırsızlıkla bekliyor.
Hani
Oyunlara katılmak. Çünkü en kötü bir oyuncunun şu anda evde yatan 5-6 bin liralık teçhizatı var.
daha fazla.
En kötüsünü, hani en kötüsünden bahsediyoruz yani.
Bir de dolar da arttı ya bayağı değerlendi. <laughs> Yani bu Ankara'da güzel. Zaten biz İstanbul'da bunu yapan çok yer var. O yüzden hani Airsoft Pro İstanbul pek biz girmeyeceğiz ona. Yani belki biz de orada özel etkinlikler falan düzenlemeyi planlıyoruz. Aslında bu pandemiden önce bir planlıyorduk ama hani Ankara'da verildiğimiz hizmeti İstanbul'da vermeyeceğiz. Onu belirteyim yani.
Ankara'da zaten çok da soruluyor bu.
Yani soruluyor.
Özellikle arayıp.
Hani İstanbul'da bir de 2-3 nokta yaptığı için biz orada rahatız.
Evet.
Hani şey değil. Hani çünkü bizim amacımız zaten hani bir pazardaki şeyi dağıtmak değil yani. Anladınız mı? Hani sonuçta İstanbul'da bunu 2-3 tane yapan kişi var. Onlar devam ediyor ama Ankara'nın böyle bir eksiği vardı.
Pozisyon daha farklı tabii.
Yani bu Ankara'daki konsepti profesyonel bir ekiple beraber oynamak.
Kesinlikle.
Evet. Yani zaten aynı şekilde GG Poligon da yönlendi. Yani burada iki noktanın ortaklaşa yapabileceği şey. Takipte kalın. Zaten GG Poligon'u biliyorsunuz. Hani altta da linkte paylaşacağım. Kanalı takip et, Instagram'dan takip edin. Aynı şekilde Ferdi'yi de Ankara'yı takip edin ki böyle yenilikçi gelişmelerden haberiniz olsun. Onun dışında yani burada dijital hedefi kurduk. Gerçekten yeri de çok şık oldu. Öyle yani bence güzel yani.
Ya bu dijital hedef zaten benim ilk gördüğüm günden beri hedefimdi.
<laughs> Ya şimdi burada biz franchise verirken zaten Ferdi'ye de diyorduk yani o kurmak istiyorduk ama biz diyorduk ki ilk başta bir kur.
<laughs>
Bir normal devirmeli hedeflerde bir yürü. Zaten o ışığı gördüğü için kendisi hemen dijital hedefe de geçiş yaptı. Bununla ilgili özellikle Mehmet'in güzel planları var. Bakalım inşallah koridordu, şuydu, buydu ilerleyen zamanlarda.
İnşallah Ankara'da yani Ferdi abiyle özellikle omuz omuza. Tabii ki Airsoft Pro'nun da destekleriyle.
Yani tabii. Ya zaten şöyle bu tarafı sen şey düşün hani Airsoft Pro yani ama yalnız düşünme hani vizyon bir hani ama dediğim gibi sonuçta hani benim şu anda hani poligonculara girmeden önce de seni takip etmişim yani bakmıştım hani genelleme yaparsam hani şu anda yanımda değilsin diye söylemiyorum çünkü ben açık sözlüyümdür abi ama hakikaten bu işi düzgün ve vakit mesai harcayarak yapan kişisin yani gerçekten.
Çok çok teşekkür ederiz. Yani vizyon bu anlamda uyuşuyor.
Evet. Şimdi buradan da ben bir duyuru da yapmak istiyorum. Eğer siz de yani gerçekten bu poligonculuğu geliştirmek istiyorsanız bizim ileride zamanlarda farklı poligon markalarını da bu bünyeye katmak istiyoruz. Yani bundaki amacımız ise bu Airsoft poligonculuk standardını yükseltmek. Yani güç birliği yapmak.
Ve güç birliği.
Hani yoksa tamam yani o biraz daha ticari faktör düşünmüyoruz orada. Yani orada ticari olay ön planda değil yani.
Tabii daha farklı bir düşüncemiz var.
Örneğin adı nedir? Misal örneğin biz şimdi Airsoft Pro olarak birlikte gidiyoruz ama misal GG Poligon yine aynı şeyini devam ettirecek. Eski işte alımları falan. Hani orada bir şey yok ama burada sadece bizim aradığımız vizyon.
Tabii.
Yani o vizyonu yakalamak. Öyle değil mi? Yani
Kesinlikle tabii ki. Özel ayrıcalıklar da olacak tabii ki.
tabii onlar da tabii yani çünkü burada şey var.
Özellikle yatırımcının özel ayrıcalıkları olacak projeler var.
Yaklaşık bir 2000 yani 6 yıllık bir deneyim var. Hani burada 10 yılı aşkın bir deneyim var ama Poligon'da 6 yıl senin fazla yani şey var.
Tabii.
Hani böyle bir deneyimden neden faydalanmıyor yani? Hani isteyen adı nedir Airsoft Pro markasıyla devam edebilir. Hani illaki kendi markası işte özellikle eski poligonlara bunu söylüyoruz. Eğer ki gerçekten bir çıkmaza girdiyseniz bu poligonculukta ve yani kazancınız standart olmuşsa ve geliştiremiyorsanız bizim bu planlarımız konsey mi konsorsiyum mu? O biraz daha onu bir şekillendirmeye çalışıyoruz.
Yani bir çalışma var ama nereye doğru evrilecek tabii.
Daha netleşmiyor. Şu anda hani bizim önceliğimiz şu. Şimdi ilk başta bir temeli oluşturmaya çalışıyoruz. Şu turnuvayı bir güzel ortaklaşa kotarırsak
Tabii ki ortaklaşa bir turnuva muhakkak faydalı olacak.
yani onu bir yapıp şey altyapı yapıp hani ondan sonra şimdi 3 noktada yapılıyor. Neden 4 noktada yapılmasın? Ve başka şehirde özellikle.
Tabii ki bir de bunların arka planında yani ciddi çalışmalar var. Entegre bir biçimde 3 ayrı poligonda finalistlere canlı yayında.
Şey o gün çok heyecanlı olacak. Düşünsene abi yani kaç 3 3 onu nasıl onu iyi organize etmemiz lazım. Hani o Ağustos'ta başlatacağız demiştik değil mi?
Tabii Ağustos'ta başlayacak.
Ekim'de final yapılacak.
Ya şöyle düşünün, 30 kişiyi canlı yayında entegre bir biçimde izleyeceğiniz bir ortam, platform. Onun yakınları
Yani öyle bir şey yapacağız. Yani ve skorlar an ve an belirtilecek.
an be an belirtilecek.
Yani düşünsenize saat.
Survivor finali gibi bir şey olacak yani tabii.
<laughs> Aynen abi aynen. Düşünsenize artık biz şey artık finaliste favori adamına sen hadi bedava yat falan.
Oraya bizim tabii bir yönetmen, kameraman tarzında bir adam yerleştirmemiz lazım.
<laughs> Aynen.
Çünkü hem scoreboard'u çekecek hem atıcıyı
<laughs>
Tabii tabii tabii
Vallahi.
çekecek vesaire.
mutlaka.
Ya orada şey olur ya bizim sevenimiz var zaten. Hani onu da gelen arkadaşların eline telefonu Tutuştururuz.
Tripodu.
Sonra tripodu tutuştururuz şey yapar.
<laughs>
Onun güzel, daha vaktimiz var. Yani hakikaten Haziran ve Temmuz'da bunlar.
Hatta böyle hani farklı bir yayın da açılabilir bununla alakalı.
Ya şey de var
Hani
Ya Zoom vesaire
yani.
Twitch tarzı bir yayın da
Ya halledecek ya
üzerinden bir şeyler yapılabilir.
açılabilir.
onları dediğim gibi şey şöyle bir şey var, onu organize ederiz zaten hani şimdi çünkü ya çok hızlı büyüyoruz ya gerçekten yani özellikle Airsoft Pro çok hızlı büyüyor. Çünkü ben yani 2019'da bunu açarken hani 2020'de franchise vereceğimi hiç şey yapamıyordum yani burada hani şey var hani onu geçtim senle bir şey yapacağımı hiç kestirmiyorum çünkü ben yapacaktım öyle kendi halimde takılacağım diye bekliyorum.
Kesinlikle öyle.
Çok hızlı büyüdüğü için çok şey oluyor, adı nedir? Adaptasyonu biraz daha hani iyi yapmamız gerekiyor. Doğru mudur yani?
Yani kafada çalıştırıyoruz bununla alakalı tabii.
Kafada çalışıyor.
Yani bir de hani belki ben burayı açmasaydım sen kalkıp iletişime de
Zaten şu anda 3 kafa var. Ben yani değil mi? Her şey vesile oluyor tabii tabii.
Ya muhakkak tabii ki Ferdi abi oldu burada arada gidiyor biliyor.
geçmeyecektin. Turgay da seni tanımadığı için şey yapmayacaktı.
Tabii tabii. Ya şey var hani tabii ama en azından şimdi bizde bir vesile oldu ama biz burada diğer poligonlara da diyorum. Yani hadi bana ulaşmıyorsanız Mehmet'e ulaşın. Hadi Mehmet'e ulaşmıyorsanız Ferdi'ye ulaşın. Hadi hani bilmiyorum hani burada 3 tane nokta var ve biz herkese açmış.
Ya amaç rakip olmak değil.
Ya sonuçta hani az önce ben İstanbul'daki kiralama olayını anlattım ya size. Nedir? Aslında Airsoft Pro da bu kiralamayı yapar. Çok da krallar gibi de yaparız ama zaten bunu yapan bir 3-4 kişi var. Yani niye biz girelim ki o işe? Anladınız mı? Yani çünkü hani maksat bir şekilde hobinin tanıtılması falan. Evet. Var mı sizin eklemek istediğiniz şeyler arkadaşlar?
Yani bundan sonra takipte kalın.
Tamam.
Evet.
Aynen. Soru falan geldi mi Tufan?
Çünkü her gün her gün yeni bir bilgi duyacaklar, güncelleme duyacaklar.
Tufan herhangi bir soru falan geldi.
Bakıyorum, bakıyorum.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Dijital hedef sisteminin maliyetini sormuş birisi. O da
O şey, web sitemize girip bakabilirsiniz. Web sitemizde bu şeyde onu da ekledim. Hani poligonculukta kullanacak hedefleri vesaire onları da ekledik. Eğer poligon kurulumu da istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Onlara yardımcı oluruz. Yani şey yok, problem değil yani. Onun dışında bak.
Bireysel olarak alacaksanız farklı modeller var.
Tabii tabii ya.
Daha küçük eve uygun ev tipi modeller var.
Evet evet tabii ev tipi modelleri falan da var ve ya bir ev tipi model de ya ev tipi modelinden daha ziyade mesela bazı oluşumlar var, oyun grupları var.
Yani daha ekonomik olur hem sizlerin açısından hem de hobiye dahil olmuş olursunuz.
Mesela şimdi burada bazı tartışmalar oluyor. Mesela artık düşünün futbolda bile hakem sisteminin olmasına rağmen bir VAR modeli eklendi. Anladınız mı? Mesela şimdi bizim o 24 inçi ben neden getirdim? Şöyle. Şimdi herkes çok iyi atıcı olduğunu düşünüyor. Anladınız mı? Aslında o dijital hedefte işte o hedeften vurduğunu iddia eden kişiyi deneyebilirsiniz yani. Anladınız mı? Hani hadi at bakalım. Çünkü bazen adamın hop ayarı düzgün olmuyor. Tüfek ayarı düzgün olmuyor. Anladınız mı? Hani bu gibi yani aslında oyun gruplarının bir VAR odası gibi bir yapabileceği bir şey var. Aynı zamanda IDPA mesela bu ITPA, IPCG bunları çalışmak için de çok ideal. Şimdi 50 inçler bizim gibi işletmeler için çok ideal ama 24 inçler aynı zamanda büyük takımlar örneğin böyle gerçekten ekipmana ciddi para harcayan bazı takımlar var.
Çok ideal.
Yani ciddi bir şekilde yani örneğin tabii dernek ya şey var mesela bizim Airsoft Pro takımı ciddi bir zamanda bir şeydi yani bir takımdı yani.
Artık dernek vasfına ulaşabilecek seviyede tabii.
Direkt kamuflaj birliği olsun, şu olsun, yani ekipmanımız falan ciddi bir maliyetti. Hani eğer benim o Airsoft Pro takımını hani ticari olguya girmeseydi, eğer ki bu kafada olsaydım, hani başka biri bu herifi getirmiş olsaydı ben alırdım yani. Hani burada da bu arada kamu spotu gibi reklam girdik. <laughs> Yani oha <laughs> böyle bir yönlendirme olmaz ama amacımız işte insanlara yenilik getirmek yani. Şey değil yani, tam ticaretini de yapıyoruz ama ilk amacımız şey değil yani, hobi gelişsin olayı yani. Evet. Başka var mı soru moru yoksa istersen kapatalım. Zaten duyurduk abi bütün detayları.
Aynen.
Atış Simülasyon Merkezi, ASM diyoruz onlara. Logosunu falan da yaptık. Şu anda İstanbul'daydı sadece. Bugünden itibaren artık 31'inden sonra artık diyelim. Bence 31'ini bence onu yapalım. Senin açılışını tam baz alalım. 31 Mayıs'tan itibaren Türkiye'de 3 noktada diye şöyle yapalım.
Aynen.
Büyük bir adım oldu. Artık Airsoft Poligonculuk Atış Simülasyon Merkezi adında anılacak. Evet, var mı son ekleyeceğiniz?
Benim yok bu kadar.
Tamam. Evet arkadaşlar, izleyen arkadaşlar teşekkürler. Zaten yayını kaydedeceğiz. Kaçırdıysanız izlersiniz. Var mı bir şey? Görüşmek üzere. El sallayalım hadi bay bay. Görüşürüz. Kapattım.